Hadi. Şimdi hep birlikte dua törenimizi yapacağız.
Tamam.
Babaanne, bence bu tören ailenin önemli bir üyesi tarafından yapılmalı. Lakshmi ve Saru'nun kayınvalidesi. Ona karşı son derece kaba davrandığımı kabul ediyorum ama niyetim her zaman bu ailenin refahını sağlamak olmuştur. Ve gelecekte de öyle yapacağım. Kesinlikle haklıydın Akşat. Guddan'dan hoşlanmıyorum. Çünkü o bu aileye bakabilecek ya da sorumluluklarımızı üstlenebilecek bir kayınvalide değil asla. Ve yine sen haklıydın Akşat. Hoşuma gitse de gitmese de ona saygı duymak zorundayım. Bu yüzden bundan sonra burada kaldığı güne kadar Guddan'la paylaştığım bu ilişkiye saygı duyacağım. Ve evet, bir şey daha. Bu evi terk etmesini bekleyeceğim. Bir hata yaptım Akşat. Bu ilişkiye olması gerektiği gibi saygı göstermedim. Ama artık değil. İşte. Akşat, törene başla lütfen.
Canım, ikiniz bu tabağı tutmalı ve bu malzemeleri birbiri ardına buraya koymalısınız.
Peki anne. Anne, katılmam gereken önemli bir toplantı var. Lütfen töreni sen tamamla.
Akşat, bekle canım.
Anne, bu gerçekten önemli. Hemen dönerim. Alo. Evet, bağlayın.
Tamam. Guddan canım, yarışmaya hazır olman gerekiyor.
Peki anneciğim.
Ah, babaanne, Ece toplantıya gitti. Yarışmada orada olmayacak mı? Erkekler eşlerine eşlik etmeli.
Babaanne, annem Ece olmadan hiçbir şey yapamaz. Yarışmayı kaybedecek.
Evet.
Ne zaferi ne de yenilgisi beni mutlu eder. Bu yarışmada kaybederse onun üzgün yüzünü görmek istemem. Kazanırsa da bu evden ayrılmak zorunda kalacak.
Bu festival vesilesiyle hepiniz yarışmaya hoş geldiniz. Bu heyecanlı yarışmamız birazdan başlayacak.
Ne oldu? Neden durdun canım? Hadi gidelim.
Anneciğim, sanki biri beni takip ediyormuş gibi hissettim.
Guddan, bunu sonra konuşalım. Buna kafanı takma. Rakipler çok ileride. Hadi gidelim.
Anne, Çutki, baba!
Neden korkuyorsun canım? Hadi gidelim. Hiçbir şeyden korkmana gerek yok.
Anneciğim, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Sanki buraya yemek yarışması için değil de bir güreş müsabakası için gelmişim gibi hissediyorum. Aman tanrım. Sanırım bütün kadınlar hep birlikte beni dövecek.
<laughs> Kayınvalide doğru anladın. Bu kadınları mutfağın pehlivanları olarak düşün. Yıllardır bu yarışmaya katılıyorlar sonuçta. Çok deneyimliler ve son derece yetenekliler. Değil mi Saru?
Evet.
Ha, güzel bu. Tecrübeli olabilirler ama hiçbiri Guddan'ın sahip olduğu yaratıcılığa sahip değil. Korkma. Hadi canım, hadi gidelim. Hadi.
Hadi bakalım, yerlerimize gidelim.
Peki.
Çutki'yi aradım ve ona yarışmadan bahsettim. Peki ailem neden burada değil?
Kayınvalide, kayınvalide, oraya git. Endişeli görünüyorsun. Yarışma daha başlamadı bile. Oraya git hadi ama.
Tanrım lütfen bana bu yarışmada yardım et ne olur. Umarım bu sefer bir hata daha yapmam.
Onlara haber vermiştim. Ailem olmadan nasıl idare edeceğim? Guddan işte bütün gün böyle saçma şeyler düşünüyor. Par, dürüst olmak gerekirse buraya gelmemiş olsaydık bizim hakkımızda sorular sormaya başlayacak. Onu tanımıyorsun.
O zaman şu anda burada olduğuna göre Çutki'yi buraya getirmenin bir yolunu düşünmelisin. İşe gitmem gerektiğini söyleyerek buradan ayrılabilirim.
Sen polis müfettişi olmadan önce bile ben sürekli planlar yapıyordum. Hı? Çutki'yi buradan çıkarmak benim sorumluluğum. Ben hallederim. Bana bırak. Merak etme sen. Hı?
Ne yaparsan yap, dikkatli ol ve uyanık ol. Dün Eiji'nin gazabından kaçmayı başardım. Risk alamam.
<laughs> Par, mesele şu ki sen bu oyunda yenisin. Bu yüzden korkuyorsun. Ama ben sana oyunun nasıl oynandığını öğreteceğim. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.